5. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sınavlarda çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Şimdi de Kur'an-ı Kerim dersiyle alakalı çıkmış sorular var. Bunları çözeceğiz inşallah. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk insan ve ilk peygamberdir. Allah topraktan yaratmış, onu diğer varlıklara üstün kılmıştı. Melekler Allah'ın emrine uydu ve onun üstünlüğünü tanıdı. Yukarıda hangi peygamberden bahsedilmektedir? Tekrarlayacak olursak ilk insan ve ilk peygamber topraktan yaratılmış ve Allah diğer varlıklara onu üstün kılmıştı. Tabii ki bu peygamber hatırlanacağı üzere ilk insan ve ilk peygamber, bunu hatırlamamız ve bilmemiz gerekiyor. Hz. Adem aleyhisselam bizim atamız, dedemiz, ilk insan ve ilk peygamber. A şıkkı doğru şık. İkinci soru, insanın maddi ve manevi ihtiyaçlarını Allah'a arz etmesi, ona yalvarması, Rabbinden dilekte bulunmasına ne denir? Dua, rahmet, şükür, ihlas. Evet, her namazdan sonra ne yapıyoruz? Maddi ve manevi ihtiyaçları Allahu Teala'ya arz ediyoruz, ona yalvarıyoruz ve Hazreti Allah'tan bir şeyler istiyoruz. Evet, bu nedir arkadaşlar? Bu yapılan fiil duadır. O zaman ikinci sorunun cevabı A şıkkındaki duadır. Devam edelim. 3. Şeklindeki harekeye ne denir? Esre, üstün, ötre, tenvin. Evet arkadaşlar, bu şurayı çizgiyi harf olarak kabul edecek olursak üzerindekiler harfin üzerinde olur, altındakiler altında olur. Şimdi bu var. Bir de ne var arkadaşlar? Şöyle çizgi diyelim. Altında var, üstünde var, üstünde bu şekilde var. Bu var. Bu şekil var. Evet, bir de iki defa var. Üstte iki defa var. Ve 29, 28 gibi bir de şu şekilde var. Şimdi bu ne arkadaşlar? Üstte olduğu için üstün. Altta olursa esre, 9 gibi olursa ötre, 2 üstün, 2 esre, 2 ötre olduğu zaman da buna tenvin deniliyor. Mesela burada 2 üstün üstte olur, 2 ötre yine bu şekilde olur, 2 esre de altta olur. Yani şurayı harf, çizgi harf kabul edecek olursak alttakiler esre ve 2 esre nedir? Esre ve 2 esre yani tenvin nerede olur? Harfin altında olur. Diğerleri de harfin üzerinde olur. Soruya gelecek olursak harfin üzerinde bu şekilde olduğu zaman buna ne denir? Üstün denilir. Arapçası fetha. Devam edelim.
Dördüncü soru. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde şedde vardır? Kulli, likullin, keyfe, büşra, beyten derken. Şimdi arkadaşlar şedde olduğu zaman o harfi iki defa okuyorduk. Şimdi bakıyoruz. Burada iki defa okuyor muyuz? Bey, keyfe yok. Büşra yok. Beyten yok. Likulli. Burada iki defa okuyoruz arkadaşlar. Bak. Likulli. Yani şeddenin ne olduğunu eğer ki tam olarak ayıramıyorsak şunu bilelim. Şedde olduğu zaman harf iki defa okunur. Yani bir harf iki defa okunulduğu zaman orada şedde vardır. Li kulli de olduğu gibi burada şedde var. İşaret de şu arkadaşlar. Şu lamın üzerindeki var ya. Burası. Evet. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim yılında nokta nokta ayında gecesinde indirmeye başlanmıştır. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla aşağıdaki hangisi gelmelidir? Evet. Şimdi Kur'an-ı Kerim yılı geçelim bir. Yılında nokta nokta ayında, hangi ayda arkadaşlar bunu biliyoruz. Ramazan ayında. Gecesinde indirilmeye başlandı. Hangi gecede? Kadir gecesinde. O zaman Ramazan ve Kadir olan sadece B şıkkı var. Bunlarda ikisi bir arada yok. O zaman tarihi de hani hatırlayamıyorsak buradakine göre ne yazacağız? 610 yılında Ramazan ayında Kadir gecesinde indirilmeye başlanmıştır. O zaman B şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. 5. soruda devam ediyoruz. 6. soru. Rabbimiz bize nokta nokta iyilik ver, nokta nokta de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Bakara suresi ayet 201. Bakara suresi ayet 201'e baktığımız zaman buradaki boşluklar arkadaşlar hangi kelimeler geliyor? Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver oluyor. O zaman dünyada ahirette C şıkkı buraya gelecek. 6. soruda C şıkkı buraya yazıldığı zaman ayet-i kerimenin bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver, bizi cehennem azabından koru. C şıkkını buraya yazıyoruz. Devam ediyoruz. 7. soruyla. Hazreti Adem ile eşinin cennetten çıkarılmasına sebep olan nedir? Kendi istekleri, şeytanın yanıltması, dünyayı merak etmeleri, Deccal'ın yanıltması. Evet. Burada arkadaşlar ayet-i kerimeden de anladığımız üzere şeytanın yanıltması ile cennetten ne yapmışlardır? Çıkarılmışlardır. Buradaki doğru olan şuradaki soruya göre yani Hazreti Adem ile eşi Hazreti Havva validemizin cennetten çıkarılmasına sebep şeytanın yanıltması B şıkkıdır. Yukarıdaki kelimede kaç harf vardır? Şimdi kelime burası arkadaşlar. El müslimune.
Yukarıdaki kelimede kaç harf vardır? 1, 2, Elif 1. Şöyle sayalım. Elif 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. B şıkkı arkadaşlar. Harfleri tek tek saydığımız zaman yani met olan harfleri de sayıyoruz. Üstün olan harfleri de sayıyoruz. Cezimli olan harfleri de sayıyoruz. Yani ne yazıyorsa hepsini sayıyoruz. O zaman 8 harf olduğu ortaya çıkıyor. 9. soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'le ilgili doğru bir bilgi değildir? Kur'an-ı Kerim okumak ibadettir. Doğru bir bilgi. Kur'an-ı Kerim birçok konuda bize öğüt vermektedir. Doğru. Kur'an-ı Kerim'de 20 harf kullanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de birçok kıssa bulunmaktadır. Evet, birçok kıssa da var. Kur'an-ı Kerim'de 29 harf kullanılmıştır arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Onun için Kur'an-ı Kerim'le alakalı olarak bu bilgi nedir? Yanlıştır. 9. şıkta C şıkkını işaretliyoruz. 10. şık değil 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi tufan sırasında Hazreti Nuh'un oğlunu ısrarla çağırmasına karşın oğlunun verdiği cevaptır maalesef. Bakalım şıklara. Sağanak yağmur biraz sonra duracak demiş. Tufan sırasında kim? Nuh Aleyhisselam'ın oğlu. Dağlar beni sudan korur demiş. Putlar beni korur demiş. Ölüm kaderimize yazılmışsa ölürüz demiş. Sular iyice yükselmeden elinden tut demiş. Evet. Şimdi burada ayet-i kerimede geçen arkadaşlar Sa'avi ila cebelin ya'simuni minel ma. Ben bir dağa çıkarım, o dağ beni korur dedi. Büyük bir dalga geldi ve onu yuttu. Fekâne minel muğrakîn ve boğulanlardan oldu. Ayet-i kerimede bu şekilde geçiyor. Evet, onun için bu ayet-i kerimede dağlar beni sudan korur. Sa'avi ila cebelin ya'simuni minel ma. Ayet-i kerimede geçen burası arkadaşlar. B şıkkı dağlar beni sudan korur. Evet arkadaşlar, 10 soruyu da bu şekilde ne yapmış olduk? Cevaplamış olduk. İmam Hatip 5. sınıf çıkmış sorular. Arapça, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim ve daha birçok çıkmış soruları, dersleri bulabilirsiniz kanalımızda. Ziyaret etmeyi unutmayınız. Oynatma listelerinden kitabın kendi tercümesini de Türkçe'ye tercüme edilmiş hali ekranda göreceksinizdir. 5. sınıf Arapça ders kitabında tercüme edilmiş halinde bulabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'as-selame ilel liqa fi emanillah.